2 numaralı Castello şeklinde son 800 geçiliyor. İç kulvarda 5 numaralı Şahinaz koşunun liderliğini yapıyor. Sağrısında 4 numaralı Lina. Bunun sağrısında iç kulvarda 1 numaralı Asem, dışında 3 numaralı Grup Vakti şeklinde son viraj dönülüyor. 5 numaralı Şahinaz son virajı da bir boy farkla önde dönüyor. Orta kulvardan 4 numaralı Lina'nın, en dış kulvardan 3 numaralı Grup Vakti'nin atakları var. İç kulvarda 5 numaralı Şahinaz yine de az da olsa koşunları. Orta kulvardan 4 numaralı Lina geliyor. En dış kulvardan da 3 numaralı Grup Vakti geliyor. 3 tay baş başa son 200'e doğru geliyorlar. Orta kulvarda 4 numaralı Lina, dışından 3 numaralı Grup Vakti geliyor ama bir boy kadar 4 numaralı Lina önde. Dış kulvardan 3 numaralı Grup Vakti geliyor ama Kraliçe 2. Elizabeth koşusunu Özdemir Atman'ın 4 numaralı Lina isimli tayı Halis Karataş'la kazanıyor. 3 numaralı Grup Vakti ikinci, 5 numaralı Şahinaz üçüncü, 2 numaralı Castello koşuyu dördüncü olarak tamamlıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.